Merhaba dostlar, ben Ozan. Benim başlattığım bu seriyi Samsung ve Asus için yaptık. Şimdi de Xiaomi telefonlar için beraberiz. Fiyat, deneyim ve özellik dengesiyle şu anda alınabilecek en iyi Xiaomi telefonları birlikte inceleyeceğiz. Baştan belirteyim, her zamanki gibi herhangi bir sponsorluk yok. Yani benim almayacağım, önermediğim hiçbir telefon bu listede olmayacak. Ve bu telefonların hepsinin en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Evet, normalde bu kadar üst üste bence alınabilecek en iyi cihazlar videosu çekmezdim ama Kasım ayında olduğumuz için bu ay biraz böyle. Sizce bu serinin devamı laptoplar, tabletler ve diğer markalar için gelsin mi? Gelsin diyorsan videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı. Destekleriniz de benim için çok önemli. Ve ilk olarak cihazlara geçmeden Xiaomi tarafında piyasaya genel anlamıyla baktığımda Xiaomi tarafında şu anda alınabilecek en mantıklı aralık 15.000 ile 50.000 bandında. Değerlendirmeyi de zaten son bölümde yapacağım. Şimdi hiç uzatmadan alınabilecek en ucuz Xiaomi telefonumuza başlayalım. Burada Poco X6'yı görüyoruz. Bence tasarımsal açıdan X6 Pro'dan da daha şık ve daha sade bir tasarımla beraberiz. Arka kapakta kullanılan mat yüzeyin X6 Pro'ya oranla daha az parmak izi bıraktığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Ve X6 Pro'ya oranla da daha hafif bir telefonla beraberiz. 7.9 mm kalınlık, 181 gramlık ağırlığıyla da tek elle kullansak da elimizi çok yoracak bir telefon değil. 6.67 inçlik Full AMOLED X6 Pro'da olan ekran burada da kullanılmış. 120 Hz Full HD Plus ve 446 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Ve X6'nın ekran kısmındaki en önemli artısı aynen X6 Pro'da olduğu gibi 1800 nitlik maksimum parlaklığı. Orta segmentin en güncel işlemcilerinden Snapdragon 7S Gen 2'yi görüyoruz. 4 nanometrelik bu işlemcimize 12 GB RAM eşlik ediyor ve 256 GB depolamanın da UFS 2.2 ile geldiğini söyleyeyim. Kamera kısmında da arka tarafta üçlü kamerayı görüyoruz. 64 megapiksel ana kameramız f1.7 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameramız var. Ön tarafta da 16 megapiksel Full HD 60 FPS çekebilen bir kameramız var ve arka kamerayla da 4K 30 FPS OIS destekli çekimler yapabiliyoruz. 5100 mAh batarya 67 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle de birlikte geliyor. Hoparlör tarafında da Dolby Atmos stereo hoparlörlere yer verilmiş. İkinci sırada fiyat performans kralı 20.000 TL altı benim favorim. Uzun zamanda listelerimin vazgeçilmezi Poco X6 Pro'yu görüyoruz. Özellikle işlemci ve ekran kalitesiyle çok ciddi şekilde ayrışıyor. iPhone 15'lerde olduğu gibi biraz daha yuvarlatılmış bir kasayla gelirken 8 mm kalınlık ve 198 gramlık ağırlığı bize biraz hissettirebiliyor. 6.7 inç Full AMOLED kristal res bir ekran kullanılmış. Çözünürlük kısmında Full HD Plus bir ekranla karşılaşıyoruz. Ama burada çözünürlük Arttırılmış durumda. Buna bağlı olarak da PPI değeri bayağı yükseldi. 446 PPI'lik bir değeri bu ekranda görebiliyoruz. Bunun yanında Dolby Vision, HDR10 Plus gibi yine üst düzey teknolojileri bu ekranda görebilmek mümkün. 1800 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor ve X6 Pro'da Dimensity 8300 gibi çok çok başarılı bir işlemciyi görüyoruz. Antutu'da 1 milyon 300 bini görebiliyorken Snapdragon 8 Plus Gen 1'den de başarılı bir işlemci ki bu fiyat bandında performans anlamında rakipsiz bir telefon diyebilirim. Şu anda piyasadaki tüm oyunları en üst ayarlar 60 FPS rahatlıkla çalıştırabilirken PUBG gibi yüksek grafikli oyunlarda da kayıpsız 90 FPS veriyor. Kamera kısmında 64 megapiksel f1.7 diyaframla gelirken 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameramız var. Ön tarafta da 16 megapiksel Full HD 60 FPS çekebilen bir kamerayı görüyoruz. 4K 30 FPS'te de videolarda hem EIS hem de OIS'i aynı anda kullanabilmesiyle titreşimleri çok iyi bir şekilde engelliyor. Orta segment bir cihaza oranla video performansı başarılı. 5000 mAh batarya ve 67 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Kutu içeriğinden bu adaptörün çıktığını da söyleyeyim. HyperOS ile beraber arayüzde menüde adeta yağ gibi akıyor. Oldukça akıcı ve tepkisel bir şekilde çalışıyor. Burada yine stereo Dolby Atmos destekli hoparlörleri görüyoruz. Kablosuz bağlantılarda da Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, 5G ve NFC desteğini görürken ekran altı parmak izi okuyucuyla da birlikte geliyor. Üçüncü sırada hem kamera hem performans hem de genel deneyimi düşündüğümde X6 Pro'nun daha derli toplu, performans olarak da tam bir amiral gemisi olan Poco F6'yı görüyoruz. Arka tarafta mat bir cam yüzey kullanılmışken çerçeveler plastik. Fakat ben aynen X6 Pro'da olduğu gibi kasa yapısı olarak Poco F6'nın da ucuz, kalitesiz bir hissiyat yaratmayacağını kesinlikle söyleyebilirim. Kalınlık ve ağırlıkta 7.8 mm kalınlık ve 179 gramlık bir ağırlığa sahip ve bu kez gerçekten ince ve hafif bir telefonla beraberiz. 6.67 inç Full HD Plus 120 Hz tazelemenin yanında 5 milyona bir kontrast oranı, 12 bit renk derinliği, HDR10 Plus Dolby Vision desteğiyle Xiaomi ekranı dolu bir şekilde karşımıza sunmuşken hem akıcılık hem de görsel deneyim yönünde yine bu ekran bir amiral gemisini de aratmayacak seviyede. Snapdragon'ın en güncel ve ilk kez Poco F6'da gördüğümüz 8S Gen 3 işlemcisiyle karşılaşıyoruz. 4 nanometrelik bu işlemcimiz performans anlamında performans olarak 8 Gen 2 ile başa baş bir seviyede. Zaten oyunlarda da piyasadaki tüm oyunları en yüksek ayarlar 60 FPS, düşük orta grafik arasında da 90, destekleyen oyunlarda da 120 FPS'i rahat rahat verebilecek. Kamera tarafında üçlü gözüken fakat ikili bir kamera ile karşılaşıyoruz. Burada 50 megapiksel ve diyafram açıklığı ciddi anlamda düşürülmüş. Bu sayede fotoğraflar ve video tarafında ışığı daha dengeli alabilecek. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve ön tarafta da 20 megapiksellik Full HD 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Ve nihayet arka kameraya da 4K 60 desteği geldi. Artık video performansının da iyileştiğini söyleyebilirim.
Bataryada 5000 mAh'lik bataryayı ve 90 Watt'lık hızlı şarjı görüyoruz. Kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor. 90 Watt'lık adaptörün kutudan çıkması çok önemli bir artı. Android 14 ve HyperOS ile beraber geliyor. Stereo Dolby Atmos hoparlörler kullanılmış. Suya ve toza karşı da IP64 ile 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. 25-30 bin bandında benim favori iki telefonumdan biri Xiaomi 14T'yi görüyoruz. Buradaki tasarım bir yerden tanıdık geliyor. Hangi telefon çıkaramadıysanız ben hatırlatayım. Poco X6 Pro ve F6 Pro. Ekran tarafında da 6.67 inç AMOLED Full HD Plus 446 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve 144 Hz tazelemeyi burada görüyoruz. HDR10, Dolby Vision, 5 milyona bir kontrast oranı gibi üst düzey teknolojiler yine bu ekranda var. Ve donanım kısmında aynen tasarım kısmında olduğu gibi yine tanıdık bir işlemciyle beraberiz. Burada Dimensity 8300 Ultra'yı görüyoruz. 12 GB RAM ve 256 GB depolamayla beraber geliyor. PUBG, Call of Duty Mobile, Genshin Impact gibi yüksek grafikli oyunlar en düşük ayarlarda 90 FPS, en yüksek ayarları aldığımızda da 60 FPS'i rahatlıkla alabiliyoruz. Ana kameramız 50 megapiksel ve burada Leica'nın Summilux lensi kullanılmış. F1.7 OIS ve HDR desteğiyle de beraber geliyor. İkinci kamera 12 megapiksel f2.2 ultra geniş ve üçüncü kamera olarak da 50 megapiksellik Leica'nın telefoto lensine yer verilmiş. Ve nihayet T serisinin baz modeline 4K 60 FPS desteği geldi. Video kalitesi artık amiral gemisi cihazlara çok yakın bir seviyede. 5000 mAh batarya ve 67 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Stereo hoparlörler var. Dolby Atmos ve Hi-Res Audio sertifikasına sahip. Suya ve toza karşı da IP68 ile olası su sıçramalarına karşı korunuyor. Ve 5. sırada her yönüyle düşündüğümde tam bir amiral gemisi ve bütçeyi de çok yukarılara çıkarmadan gerçekten üst seviye bir telefon istiyorsak bu noktada 14T Pro'yu görüyoruz. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum ve burada kullanılan metal yapının aynen 13T Pro'da olduğu gibi gayet kaliteli olduğunu söyleyeyim. Özellikle de Xiaomi'nin T serisi gibi en çok satan üst segment bir cihazda tasarım yönünde daha fazla çalışılmış olmasını beklerdim. Yani tasarım olarak 14T Pro'yu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. 8.39 mm kalınlık ve 209 gramlık bir ağırlığa sahip. Fakat kasanın malzeme kalitesinin üst seviye olması güzel olmuş. Ekran kısmında 6.67 inç OLED Full HD Plus 144 Hz bir tazeleme ile geliyor. HDR10, Dolby Vision, 5 milyona bir kontrast oranı gibi üst düzey teknolojiler yine bu ekranda var. Ekrandaki renkler, kontrast oranı ve renk başarımı tarafında da gayet kaliteli bir ekranla beraberiz. Yani Dimensity 9300 Plus'ı görüyoruz ve bu işlemcimize 12 GB LPDDR5X en performanslı RAM'ler, UFS 4.0 512 GB depolamada eşlik ediyor. Burada kamera tarafında da ciddi geliştirmeler görüyoruz. Ana kameramızda 50 megapiksel Leica'nın Summilux lensi kullanılmış ve f1.6 diyafram, tabii ki OIS ve bunun yanında Xiaomi'nin 14T Pro'ya özel geliştirdiği Gemini AI teknolojisiyle de birlikte geliyor. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş ve üçüncü kameramızda yine Leica'nın 50 megapiksellik telefoto kamerası.
Video tarafında da arka kamerayla beraber 4K 60 FPS ve 8K 30 FPS desteğimiz var. Özellikle 4K 60 FPS'te OIS ile birlikte gayet stabil, pürüzsüz videolar çekebiliyoruz. Ön tarafta da 32 megapiksel 4K 30 FPS çekebilen bir kameramız var. 5000 mAh batarya ve 120 Watt hızlı şarj desteğini görüyoruz. 120 Watt'la beraber telefonumuzu sıfırdan 100'e yaklaşık 20 dakikada tam olarak doldurabileceğiz. Stereo hoparlörler var. Hem Dolby Atmos hem de Hi-Res Audio sertifikasına sahip. Güvenlik kısmında yüz tanıma ve ekran altı parmak izi okuyucuyu görüyoruz. Ve bunların dışında son bir telefon var. Eğer telefonda birinci önceliğiniz kameranın fotoğraf tarafıysa bana sorarsanız hem kamera tarafı hem de deneyim anlamında 14 Ultra ile çok bir farkın olmadığını düşündüğümde kanalda da incelemesi olan şu anki piyasada alınabilecek en mantıklı en üst segment Xiaomi telefon.
Çok premium bir cihaz diyebilirim. Kamera modülüyle en üst seviye cihazlardan olduğunu bize çok rahatlıkla hissettiriyor. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Dayanıklılık açısından da bayağı başarılı bir cihazla karşı karşıyayız. Harman Kardon üretimi Dolby Atmos destekli stereo hoparlörleri de 13 Ultra'da görebiliyoruz. 6.73 inç OLED QHD Plus 522 ppi piksel yoğunluğuyla piyasadaki en iyi ekranlardan birine sahip. 120 Hz adaptif bir yenileme ile beraber ekranımız uygulamaya yaptığımız işe göre yenileme hızını ayarlayabiliyor ve bu da pil tasarrufu açısından da çok önemli bir avantaj. HDR10, Dolby Vision, 12 bit renk derinliği ile birlikte de görsel deneyim yönünde kontrast oranı, renk dengesiyle beraber muazzam bir deneyim bizlere sunuluyor. Snapdragon 8 Gen 2'yi görebiliyoruz. 12 GB RAM de bu sisteme eşlik ediyor. En üst ayarlarda en ufak bir FPS drop'u olmadan çok rahat şekilde oynayabilirken ısınma konusunda amiral gemilerinde en az ısınan cihazlar arasında 256, 512 ve 1 TB'lık 3 farklı depolama seçeneğimiz bulunuyor. Ana kamerada 50 megapiksellik Leica üretimi olan muazzam bir sensörle birlikteyiz ve değişken bir diyaframa sahip. Otomatik odak, RAW kayıt, 8 elementli lens, bunlar çok önemli detaylar ve rakiplerine baktığımızda ana kamerasıyla bir adım öne geçmeyi başarabiliyor. Sony IMX989 piyasanın en büyük kamera sensörlerinden. Burada gerçek anlamda Xiaomi hiçbir kameradan kısmamış. Tüm kameraların 50 megapiksel olduğunu söyleyeyim.
Dostlar, şimdi en önemli kısım, yani son bir değerlendirme yaparsam, eğer bütçem 15.000 civarında, kamera, batarya, performans ve ekran kalitesiyle gerçekten dengeli bir telefon istiyorum ve hiçbir noktada üst seviye bir beklentim yoksa Poco X6 çok mantıklı. Fakat benim odağım ekran ve performans, oyun odaklıyım veya telefonu alıp uzun yıllar kullanacağım diyorsan Poco X6 Pro 20.006 benim favorim. Ama sadece oyun odaklı değil, kamera ve tasarım olarak da İyi bir cihaz istiyorum. Aynı zamanda performans olarak 20.000 bandında en iyi telefonu istiyorsam Poco F6 tartışmasız favorim. 25-30 bin bandında da Xiaomi 14'te kullanılan ana kameraya sahip, hem fotoğraf hem de video kısmında bu fiyatlardaki en iyi Xiaomi telefonu istiyorsam Xiaomi 14T çok mantıklı. Fakat hem malzeme kalitesi hem hızlı şarj hem de performansı düşündüğümde Xiaomi 14T Pro tam olarak bir amiral gemisi diyebilirim. 50.000 bandında bir bütçeyle de hem tasarım hem de kamera olarak bana sorarsanız 14 Ultra ile yakın bir deneyime sahip ve kamera olarak Xiaomi tarafında alabileceğim en iyi cihazı istiyorsam Xiaomi 13 Ultra bence en mantıklı tercih. Şu anda 50.000 bandında da garantili olarak bulabiliyoruz. Açıkçası piyasada pek çok Xiaomi cihaz var. Fakat fiyatını gerçekten hak eden, aldığınızda sizi uzun yıllar götürecek en mantıklı telefonlar bunlardı. Şu an için bu cihazlar dışında bence başka bir Xiaomi'ye de bakmayın. Her yönüyle değerlendirdiğimde en iyiler bunlardı. Bu telefonların hepsinin güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.